Ev yapımı bazlamanın o mis kokusu, yumuşacık dokusu. İşte tam da hayalini kurduğunuz o lezzet için tüm sırları açıklıyoruz. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Mutlaka göz atmayı unutmayın. Hazırlığına uygun bir yoğurma kabında başlıyoruz. Bir su bardağı ılık su, bir paket kuru maya ve bir yemek kaşığı şekeri bir araya getiriyoruz. Buradaki şeker, maya hücrelerinin en sevdiği besinlerden biri. Fermentasyonu hızlandırarak mayanın daha aktif hale gelmesini sağlar, böylece bazlamanız puf puf kabarır. Maya eriyene kadar güzelce karıştırdıktan sonra, üzerine bir su bardağı ılık süt ilave ediyoruz. Hem suyun hem de sütün ılık olması, mayanın içerisindeki enzimlerin optimum sıcaklıkta çalışması için kritik, bu da hamurunuzun daha hızlı ve sağlıklı bir şekilde mayalanmasını sağlar. Sütü de ekledikten sonra sıra un ilavesinde. Toplamda beş su bardağı un kullandık ama unun kalitesi ve nem oranı farklılık gösterebileceği için, unu mutlaka yavaş yavaş ve kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Unu azar azar eklerken, üzerine bir tatlı kaşığı tuz da ilave etmeyi unutmuyoruz. Yumuşak ve hafif ele yapışan bir hamur elde edene kadar yaklaşık dört dakika boyunca sabırla yoğuruyoruz. Ele yapışan bir hamur dokusu sizi yanıltmasın, tam da bu kıvam bazlamanızın pamuk gibi olmasının sırrı. Bu aşamada un eklemek yerine yoğurmaya devam etmek, gluten ağının daha iyi gelişmesini sağlar. Hamur yoğurma kabında toparlandıktan sonra üzerini kapatıyor ve yaklaşık kırk dakika boyunca ılık bir ortamda mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanma, hamurun hacminin iki katına çıkmasını beklediğimiz, sabır isteyen ama sonucu muhteşem olan bir süreç. Yeterince mayalanan hamurun önce havasını alıyoruz. Bu içeride biriken maya kokusunu azaltır ve bazlamanın daha eşit gözenekli olmasını sağlar. Ardından, un serptiğimiz masanın üzerine aldığımız hamuru, gelişi güzel parçalara ayırıp bezeler haline getiriyoruz. Bezelerin boyutunu kendi tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha küçük bazlamalar için bezeleri de küçük tutabilirsiniz. Hazırladığımız bezeleri temiz bir bezin üzerine alıp, üzerini de başka bir bezle kapatarak on dakika kadar dinlendiriyoruz. Bu dinlenme, hamurun elastikiyetini artırarak daha kolay açılmasını sağlar. Dinlenen bezeleri, altına ve üstüne çok az un serperek, parmak uçlarımızla veya oklava belo merdane yardımıyla ne çok kalın ne de çok ince olacak şekilde açıyoruz. Çok fazla un kullanmamaya özen gösterin ki pişerken sertleşmesin. Açtığımız bezelerin tamamını hazırladıktan sonra hemen pişirme işlemine geçiyoruz. Uygun bir tavayı ocağa alıp ısıtıyoruz ve yağ eklemeden bazlamaları tavaya diziyoruz. Orta ateşte, başından ayrılmadan spatula yardımıyla sık sık çevirerek kabarmasını ve her iki tarafının da eşit şekilde kızarmasını sağlıyoruz.
İşte bu kabarma anı, doğru mayalandırma ve pişirme tekniğinin birleşimidir. Pişen bazlamaları sıcak sıcak tabağa alıp, arzuya göre üzerine bol miktarda maydanoz doğranmış tereyağı sürüyoruz. Sıcak hamur, tereyağını anında emerek lezzetini katlayacaktır. Bu tarifi ister kahvaltılarınızda, ister beş çayı saatlerinde gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Hatta fazla miktarda hazırlayıp buzlukta saklayabilir, dilediğiniz zaman çıkarıp ısıtarak ilk günkü tazeliğinde tadını çıkarabilirsiniz. Ancak lezzet pusulası olarak her zaman sağlık önceliğimiz. Diyabet hastalarının veya kan şekerini dengelemeye çalışanların, bu tarifteki şeker ve beyaz un miktarını göz önünde bulundurarak porsiyon kontrolü yapmaları veya tam buğday unu gibi alternatifleri değerlendirmeleri önemli. Laktoz intoleransı olanlar süt yerine laktozsuz süt veya bitkisel içecekleri tercih edebilir. Yüksek tansiyon sorunu yaşayanlar ise tuz miktarını kendi sağlık durumlarına göre ayarlamalı. Gluten hassasiyeti veya çölyak hastalığı olanlar için bu tarif uygun değildir. Ayrıca tereyağı lezzeti artırsa da, kalp sağlığına dikkat edenler veya kilo kontrolü yapanlar için porsiyonuna özen göstermek, hatta zeytinyağı gibi daha sağlıklı yağlarla servis etmek iyi bir seçenek olabilir. Bu enfes bazlama lezzetini denediğinizde, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazla sağlıklı, lezzetli tarif için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfaklarınızdan lezzet, sofralarınızdan sağlık eksik olmasın. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere, afiyetle kalın.